Kuyum Haber'den herkese merhaba. Şu an Kahramanmaraş'tayız, Altınşehir'deyiz. Biliyorsunuz yaklaşık iki sene önce çok üzücü, çok büyük bir felaket yaşadı Maraş. Ama tabii ki şu an itibariyle e, toparlanmaya başladı artık. E, günlük hayat, üretim devam ediyor. Son durumu konuşacağız Maraş'ta. Firmalarımız ne durumda? E, normale dönebildiler mi? Üretimleri nasıl devam ediyor? Yaralar sarılabildi mi? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Maraş'ın önemli esnaflarından Neris Gold'un firma sahibi Sayın Efe Bozoğlan yayın konuğumuz. Efe Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de Kahramanmaraş'a hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Efendim şimdi zor günler geçirdiniz. Malum tabii tüm Türkiye biliyor. Çok ağır bir felaket. Ee, nasıl oldu bu felaketin ardından yaklaşık iki yıla yaklaşıyor. Şu an itibariyle Altınşehir'desiniz ama galiba yeni çözümler ürettiniz.
Evet.
Neler yaşadınız bu süreçte, sizden dinlemek isteriz.
Evet. Şimdi içeride bizim kurulu güzel bir düzenimiz vardı. Altınşehir çok güzel bir kompleksti. Ee, Depremden sonra biz bunlarda hep bir sıkıntı yaşadık. iki üç ay toparlanma sürelerimiz meydana geldi. İşte iş yeri olsun, konut yerleri olsun. Yani birbirlerimizi ulaşmakta zorlandık. Gerek güvenlik zafiyetleri, gerek işte üretim yerlerindeki sıkıntılar, belediye ile problemler. Sağ olsun burada başkanımız işi çözdü, daha hızlı bir süreci ilerletti. Ee, İçerinin hızlı bir şekilde tadilatları için uğraştı, hala da yapıyor. Ankara'da kendisi şu anda da zaten.
Aha. Efendim şimdi tabii çok büyük bir felaket söylediğimiz gibi ilk önce tabii ki e, malcanın yongası ama tabii önce can derdi bir yaşandı bir süre.
Tabii.
E, ne kadar sürdü o to- toparlanma süreciniz? E, kaç ayda böyle toparlanabildiniz? Daha sonra e, Altınşehir tabii hasar almıştı. Sonra nasıl bir e, çözüm ürettiniz? O süreci de biraz anlatabilir misiniz? Ne kadarlık bir süre geçti?
Şimdi bizim aslında geçmiş yıllara dayalı bir altın mesleği olduğu için yani Maraş'taki çoğu esnaf ustalarımız hepsi gerçek bir şekilde, profesyonel bir şekilde usta. İşi bilen adamlar tabii daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Acemilik yaşamadan ilk iki üç ay şeklinde. Tabii bu ilk iki üç ay dememizin sebebi insanların ailelerini başka şehirlere yerleştirdiler. Daha sonra hemen gelip işlere odaklandılar. Daha büyük, daha böyle kalkınmak için şehrin hem ayakta kalması için çaba gösterdiler. Yani bu da tamamen işin ustalığına ben yoruyorum ve gerçekten büyük çabalarla, emniyet güçleriyle daha hızlı bir şekilde ayağa kalkmamız bizler için ön ayak oldu.
Büyük, büyük bir özveriyle birlikte ustalarımız sizler önce ailelerin güvenliği sağlandı.
Tabii. Tabii güvenlik sağlamadan bu iş olmayacaktı. İşte hem kendi çocuklarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz bunları güzel, güvenli bir yerlere yerleştirdikten sonra Kahramanmaraş için de bir ön ayak, bir temellerini kurmaya başladık.
Daha sonra siz yine Altınşehir'e e, içinde e, alternatif bir yerde hemen üretime başladınız herhalde.
Tabii hem idari binanın altında, hem buranın otoparkında, hem karşı bloklarda. Aynı zamanda Maraş'ın tabii birçok bölge yerlerine dağıldık ama gene de birbirimizden bağı koparmadık. Birbirlerimizle iletişimleri koparmadık. Hızlı bir şekilde, kuvvetli bir şekilde bağlarımızı oluşturmaya çalışıyoruz. Hala da çalışmakta devam ediyoruz. Gelişmeye de devam edeceğiz inşallah.
Hı. Şu an nasıl e, durum? Üretim nasıl? Yani e, deprem öncesi döneme e, üretim rakamları olarak Maraş ulaşabiliyor mu?
Şimdi deprem öncesinden sonraki o ilk bir yıllık süre zarfında çok güzel, hatta bütün Türkiye'yi kapsayacak şekilde üretim ve satış performansları sergiledik. Ama bu yıl hem belki ekonomik krizdendir, işte belki bu anlaşmazlıktan, İsrail savaşları falan olsun, bunlardan dolayı biraz bir alt kademelere geçiyoruz. Ama ben iki bin yirmi beşin güzel geçeceğine inanıyorum.
Hı hı.
İnşallah iki bin yirmi beşin sonuna doğru da Altınşehir'de tekrardan ayaklandığında daha hızlı bir performans sergileyeceğimize inanıyorum.
Hı hı. E, şu an herhalde gözler Altınşehir'de. Bir an önce herhalde dönmek istiyorsunuz sizler de.
Aynen. Herkes istiyor. Yani bir ben değil, bütün Türkiye istiyor diyebilirim. Çünkü burası bizim için büyük, çok güzel bir kompleksti. Herkesin anında ulaşabileceği, kolaylık sağlayabileceği güvenli bir limandı bizim için.
E, şu an itibariyle e, yine ustalarımız çalışıyor, atölyelerimiz çalışıyor. O anlamda bir sıkıntı yok herhalde.
Yok çok şükür. Tabii işten ayrılanlar ya da başka şehirlere yerleşenler oldu ama gene herkes memleketini bırakmadı. Yani sahip çıktı. Geri tekrardan dönerekten hızlı bir şekilde atölyelerimiz seri bir anlamda çalışmaya devam ettik.
Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Kolaylıklar diliyoruz.
<clears throat> Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.